Öğretmenim.
Evet.
O, S,
Gece
Şşt, yapma.
S, O,
Bekle.
e,
Burada var.
Evet.
videomuz var. Onu izlettireceğim size.
Öğretmen.
Kuru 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 cennet Under.
Bak bunda U harfi otobüs.
Yok.
Otobüs.
Evet.
Çizeceksiniz öyle.
Evet, şunu boyayacağız.
Tamam.
Ela bu şarkı için
Yağmur.
Öğretmen boyadığımızda çizeceğiz, boyayacağız mı?
Eray mı?
Aa, bak.
Ela.
Ela.
Ela'nın doğum günü.
Bugün mü?
Ela.
Ela'nın doğum
Evet.
günü. Doğum günü kutlu olsun.
Hangi Ela'nın nedir?
Doğum günü kutlu olsun Ela.
Ela doğum günün kutlu olsun.
Paylaşın.
Ela telefon içinde.
Ela.
Bu öğretmenim
Ela.
Söyle.
göstermiş.
Teşekkür ederim.
Yani.
Söyle söyle. Doğum günün kutlu olsun Ela.
Hmm.
Sesli söyle.
Anne dedim.
Ee, ses gelmiyor.
Ela,
Ela doğum günün kutlu olsun.
Ela doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Ederim.
Şimdi
Ela.
Ela bu
Ela burada.
Evet, siz de orada.
değil.
Ela budak.
başlat.
Ela. Hoştu Ela.
Elo, elo.
E Ela.
Anne, deyince
Bir.
Bu nedir Hamza?
armut.
Balon değil mi?
Evet Ela.
Hayır armut.
Kızım işaretledin mi?
Armut.
Var.
Evet, olur. Ha, yeni başladım.
Çok mutlu oldum öğretmenim.
Bal.
Biraz okuma yapalım. Ondan sonra dersimize geçelim.
Balon yok. Yumurta mı?
Ama.
Mo.
Yumurta bu renge boyayacağım.
Mesela U çak U var.
Hı.
Neydi?
Bu arada Ela şu an
U. Uçurtma. U ile başlıyor. U. Bak şöyle.
Bu renge boy. Bu ne? Bu.
Yani mi?
bir dakika.
Oku diyor bak. Oku diyor. Aç. Aç.
Anne yumurta bu renge boyayacağım.
Çek. Ama ben her gün böyle kuş bak.
Şimdi mi geliyor? Yapma hareketi.
Kuru kuru kuru
Sen sen.
Kur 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 cennet. Kur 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 kur.
Şunun üzerinden geç Hamza.
Hangi oyuncu?
Bak.
Ana otobüs oyla başlar.
Yum. Tamam.
Evet. Altını çizdiğimiz yerleri hep beraber okuyabilir miyiz?
Ok.
Tamam.
Ok.
Tamam öğretmenim.
Okan. Okan.
Okan.
Okan.
İki ok al.
Okan.
Okan.
Okan. Okan iki ok al.
Okan. İki.
Al. Okan al.
Al.
Ok al.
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 Okan.
Al.
Ok.
İki.
İki ok al.
İki.
Güzel. Yalnız nereye istiyorsam oraya hızlı okuyun.
Yazın.
Lale al.
İki.
Nane al.
Lale al.
Na, lale al.
İki. Nane al.
On nane al.
İki. Lale al.
Kokla iki kokla.
On. Nane al.
Lale al.
Lale al.
Lale nane nane al.
Nane al. Nane al.
Al. Evet.
Nane al.
On
Nane al.
On lale al.
On. Nane al.
Nane al.
Tamam.
La.
Kokla, ekin kokla.
Al. Lale nane kokla.
Lale, nane kokla. Lale, nane
Lale.
Anne.
Nane.
Kokla.
Kokla.
Ekin. Lale al.
Evet.
Kim? Kim?
Bakalım.
Kim kim?
Kim?
Emin kim? Minik.
Emin.
Mine kim?
Emin.
Komik. Emin komik.
Emin.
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 Komik.
Komik mine.
Duyamadım.
Kim değil? Kim?
Mine.
Kim?
Mine kim?
Emin.
Komik.
Mine. Evet, komik Mine, komik.
Emin komik.
Sandalyede otur.
Ne?
Mine.
Yine.
Mine.
Yine.
Mine.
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 Hayır.
Mi.
Komik. Hepsini.
Bunu
Var mı?
Oy.
Anne ben hepsini okudum.
çocuk.
Okuyamadım.
Bu ne çok güzel.
Güzel okuyacağım. Hı.
Melek.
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 Kalem.
Melek.
Kalem.
Kal.
Melek.
Mi.
Melek.
İle.
Kalem.
İki. Kalemlik.
Kalem.
Lem.
Kalem.
Al.
Kalem al bak.
Melek.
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 Mi,
Al.
Melek.
ile,
Elini.
Kalem al.
mi,
Al.
Kal.
kalem,
Melek.
Melek.
melek, ekmek,
Al. Al.
Melek.
Al.
Melek.
mele,
Nine.
Al.
Emin.
Bir oku.
E ne oldu?
Evet. Hangisi?
Mu, mu.
Hangi harfler biliyor musun?
La.
Gitme, telefonla konuşuyor. Açma, telefonla konuşuyor.
Bu hangi ses?
Sen çektin önüne.
O.
Bu sesi.
Turuncu rengi.
Bir dakika.
Renkli renkli olsun.
Öğretmenim okulda mısınız? Siz bizim okulda
Öğretmenim okulda mısınız?
Evet.
Okula geliyor. Öğretmen.
Hı hı.
Masa. Masa. Mas. M. A. A. Yok U. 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 U.
Okul.
U.
Ben okudum.
A.
Olmadı mı? Ne yapayım sen?
A. U. U. B. Kuru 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 cendirme.
Esas sesim gidiyor oraya.
U.
Devam edelim. Bugün öğreneceğimiz
O sesi.
bu
Anne bak mesela böcek var.
Öyle mi?
evet, sessiz.
Duyamıyorum.
O.
U, U, U,
Ulu.
U,
O.
U,
A.
O. O. O.
U. U.
O.
Uzun.
Uzun,
Ay.
A, K,
Otobüs.
L,
Otobüs.
O, Uğur Böceği, Aydın, Bak, U, I,
Uğur böceği. G.
Ay ay ay.
U, U,
Ay anne niye
Beraberce.
Uyuyor, bak uyuyor.
Evet.
bilmiyorum.
Tamam da niye U ile var?
Hep beraber bu sesini çıkartabilir Miyiz?
Ile başlıyor.
Evet.
Bak öğretmenim.
Beraber
Var mı?
Göremiyorum. Ya dolabı buluyor. Öğretmenim ne yapacağız?
hep beraber bu sesi çıkartıyoruz.
Anne. U.
Uyu
Evet. Öğretmenim görünmüyor.
beraber.
Anne, iki,
Beraber.
A,
A.
Birazcık şuraya kadar. Ben neden çalışıyorum?
O.
Burada.
Harf nedir Hamza?
De başlıyor.
U.
Ve çok okulda. Benim sayfamın içine
Öğretmenim ben
Bak böyle U.
girecek. Harfi.
soyadımı alırsak üç tane o ses olur.
Bak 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 neler çizmiş bu. Bu harfi.
Adında.
U.
U.
Sevgili arasında ben minik dostunuz Tavşan.
H. Aynen.
Hemen yeni bir kitaba başlayalım mı? İşte bugünkü kitabımız. Bakalım sırada hangi ses var? Hadi hep birlikte yeni kitabımızı inceleyelim.
Kitabın içine gitti.
Uzun kulaklı kurdun öyküsünü biliyor musunuz arkadaşlar? Bu güzel öyküyü benden dinlemek ister misiniz? Bir zamanlar büyük bir ormanda uzun kulaklı bir kurt yaşarmış. Bu kurdun o kadar uzun kulakları varmış ki ormanın en uzak köşesinde çıt çıksa duyarmış. Bir gün yine kulaklarını sağa sola çevirip etrafı dinliyormuş. Çok uzaklardan gelen tuhaf bir ses duymuş. Hemen o yöne doğru koşmaya başlamış. Koşmuş, koşmuş ama ses o kadar uzaktan geliyormuş ki ormanın dışına çıkmak zorunda kalmış. Sonunda sesin geldiği yeri bulmuş. Bu bir kuyuymuş. Bir çocuk kuyudan su çekiyormuş.
Kuyu.
Çocuk kovayı suyla doldurup gidince ses kesilmiş. Uzun kulaklı kurt sesi kimin çıkardığını öyle merak etmiş ki kalmış.
Öğretmenim, kuyuda da o ses var, suda da.
Ve zavallı kurt çup diye suya düşmüş.
Evet, sesi var.
Çiftlikteki bir kuzu kurdun suya düştüğünü görmüş. Hemen kuyuya koşmuş.
Kuzu.
Aşağıya eğilip "İyi misin kurt kardeş?" diye bağırmış.
Sonra.
İmdat!
Demiş kuyunun dibindeki kurt. Kurtar beni küçük kuzu. Su çok soğuk. Kuzu kovayı aşağıya sarkıtmış. Kovanın içinde uslu uslu otur seni çekeyim demiş. Yardımsever kuzu kuyunun çıkrığını gıcır gıcır döndürerek kurdu yukarıya çekmiş. Teşekkür ederim minik kuzu demiş kurt. O sesi çok merak etmiştim. Tuhaf bir hayvan sandım. Ama sonunda kuyunun çıkrığından geldiğini anladım. Kuzu biraz geri çekilmiş. Hadi artık ormanına dön uzun kulak demiş. Çiftçi seni görürse beni yemek için geldiğini zanneder. Ne de olsa sen bir kurtsun. Haklısın, artık kurudum gidebilirim demiş kurt. Ama gitmeden bir şey sormak istiyorum demiş kuzu. Senin kulakların niye o kadar uzun? Kurt önce gururla kulaklarını sallamış. Sonra kuyuları ve kuzuları daha iyi duymak için diyerek gülümsemiş. Sonra da ormana doğru hızla koşup gözden kaybolmuş. Kuzucuk kuyunun önünde kafasında havluyla kala kalmış. Gördünüz mü arkadaşlar? Meraklı olmak iyi bir şeydir ama dikkatli olmayı da unutmamalıyız. Hadi biz kitaptaki yolculuğumuza devam edelim. İşte bu sayfada bir şarkımız var. Hadi hep birlikte şarkımızı dinleyelim.
Tamam.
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 Bu sesinde
Ne derdi var?
Sesi gelmiyor.
Uçan, kuş, uçurtma, kuş.
Uçurtma.
Merhaba.
Öğretmenim.
Merhaba ben anne
Kulaklarımla birlikte ağırlar birbirlerini kovalar, ağırlar, ağırlar birbirlerini kovalar, kovalar, kovalar birbirlerini.
Şarkıyı beğendiniz mi arkadaşlar? Şarkının ara bölümlerinde tekrarlanan sözcüklere dikkat ettiniz mi? Bu sözcüklerin hepsinde U sesi vardı. Hadi şimdi de içinde U sesi olan sözcükleri inceleyelim.
Kapatalım anneciğim.
Uçurtma.
Uçurtma.
Ortadaki
Uçurtma.
Başta R,
U.
Uçurtma.
ortada
Var.
Su.
Bir tane var.
Kuş. Kuş.
Muz.
Muz.
Muz bir tane U sesi var.
Kız.
Ortadaki armut.
Armut. Armut.
Bir tane U sesi var.
Kuzu.
İki tane U sesi var. Boru.
Boru.
Boru. Burada sonunda bir tane U sesi var. Öğreniyoruz arkadaşlar. U sesinin geçtiği sözcükleri
Evet.
A, U, A, U.
Marul.
Marul. Bir tane U sesi var. U sesi Bir tane.
Kavun.
Bir tane U sesi var.
Un.
Un. Başta U sesi var bir tane.
Un. Un.
Bakalım siz de bulabilirsiniz.
Armut.
Gördüğünüz
Armut. Var. Armut. Yeşil, yeşil, yeşil. Yeşil.
Yeşil.
Yeşil.
Armut.
Armut. U sesi var mı?
Evet.
Var.
Evet.
Yeşil.
Öğretmenim U sesi var.
Çuval.
Çuval var.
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 Al.
Var. Var.
Var.
Kumaş.
Soru. Yok. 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 Elbise yok. Yok.
Bakın.
Hoparlör.
Yok. Yok.
Yok. Ya yok be.
Yapın öyle.
Kitap.
Yok. Yok.
Yok.
Yok. Kitap
Yok.
Yok.
Kitapta U sesi yok. Toprak.
U.
Toprak yok.
Var.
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 Yok.
Tavuk var. Var. Tavuk da var. Tavuk da var. Yok. Yok.
Yok.
Var. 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 Öğretmen biraz.
Ay.
Var. Var.
Var var.
Var.
Hayır arasında kalın arkadaş.
Evet.
Köpek var mı?
Köpek.
Yok.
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 Yok. Yok.
Var.
Var.
Uçak var.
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 En başta, en başta.
Var öğretmenim.
Öğretmenim.
Uçakta var.
Öğretmenim uçağın
Var.
Tamam.
on önünde var. Uçağın önünde var.
Varsa birden fazla kuş
Başında var.
Uçağın baş kısmında var.
Önde. Başında. Başında.
Burada var.
Başında.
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 Evet.
Var.
Uçak.
Bak şurada U sesi var.
Uçak.
Var.
Biraz sessiz olun.
Koyun.
Koyun var.
Var. Var. Ortasında var öğretmenim, ortasında.
Kuzu.
Ortasında.
Tamam.
Ortasında.
Nerede başka? Aa, bir sesle
Ortasında.
Koyun kuzu.
Arkada sonunda.
Orta.
Ar arka.
Mor.
Var. Var.
Aa, mor.
Öğretmenim sonunda var.
Ortada var hem de.
Var.
Ortada, ortada.
Ortasında var.
Ortada var ama ya.
Muz.
Var.
Ortada, ortada var.
Ortada.
Ortada var.
Ortasında var öğretmenim.
Ben anladım.
Aa, ortada var.
Uzay.
Ortada var.
Burada ama.
Yok. Yok öğretmenim, yok yok yok.
Evet, U sesiyle başlıyor.
Uzayda var.
Şu tarafta.
En başta.
Uzay, evet.
Uzay.
Şu tarafta.
Davul.
Davul.
Aa,
Davul, davul ortada.
Davul var.
var.
Ortada var.
Sonda var.
Ortada.
Bak yazısına bak. Davul. Baş ses.
Ortada yok ki, şurada olması lazım.
Ortada değil.
Kulakta ortada var.
Bak.
Ortada.
Başlıyor.
Bak orada yazıyor.
Ortasında.
Bak bir yazılır.
Evet. O. Bu kadar.
E ne oldu?
Bitti. Bitti. Bak da bitti. Bak.
Biliyor.
Bak. Bak.
Bu zaten
Anne bak, sonunda bir lak var. Lak.
Yazı üzerinde.
Daha ayrılmayın, hemen devam edeceğiz.
Canlı ders bitmedi.
Ma.
Yapma şu hareketi. Tokat gelsin şimdi.
Bitti de canlı ders bitmedi.
Daha bitmedi.
Yapma şu hareketi ama. Bak tokat geldi.
İlla oradan bakmaya çalışıyor.
Odaklanmaya çalış.
Öğretmenim, su içmeye gidebilir
U fasikülü.
Yok yok.
miyim?
Anne, burayı öğrendiğimizde
Ve
O fasikülü
Ama bak öğretmenin fasikül açtı.
Evet. Ama yalnız bunu adımıza da yazmalıyız.
Yazarsın.
Evet.
O. Tamam.
Uçurtma, uçak,
Uçak, uçurtma,
Uçurtma.
uğur böceği,
Uğur böceği. Mantardan tabii.
var.
Altı. Başlıyor.
Şimdi bu resmine
Bir var.
Ne var?
Mantar. Anne.
Uçurtma,
Mantar.
çiçek söyle.
Uçak. Uçurtma.
Sayfa üçü açıyoruz. Sayfa
Uğur böceği. Ya mantar dedi öğretmen. Mantar Öğretmenim bitirdim.
Hı. Yapıyorum. Sen de beni gel.
Arkadaşlar.
Yok,
İşaretle bakalım U olanları. Da var mı?
Ma yok.
Var mı?
Var.
Öğretmenim yaptım.
Uçak.
Öğretmenim bitti.
Başlıyor. Ben buradan geliyorum. Yok.
Öğretmenim bitti.
Uğur böceği. Var.
C.
Öğretmenim bitti.
S, S, S ile başlıyor.
Öğretmenim bitti. Öğretmenim bitti.
La.
Eymen abi.
Öğretmenim bitti.
Kay.
Berat abi. Ben
Kay. Kay var mı?
Öğretmenim bitti.
U var mı? Kay kay kay. Yok.
Öğretmenim bitirdim.
tamam, cevapları veriyorum.
U bulunan
Kontrol edin.
Öğretmenim bitti.
Bitirdim.
Uçu. U sesi var mı?
Evet.
Şimdi bak öğretmen nasıl
Öğretmenim bitirdi.
Bir de.
Suyu.
Uçurtma.
Uçak.
Uğur böceği.
Uğur böceği.
Uğur böceği var.
Uçak.
Uçak.
Uçak var.
Kulak. Kulak.
Uçak var.
Daha yapmış mıydım bakayım?
Evet, işaretliyorum ben de.
Kesin görmedim ben.
Kontrol.
Evet.
Bana var dedik. Yok.
Sayfamız
Uçak. Uçak.
Uyuyor.
Böceği.
Uçak. Uğur böceği.
Yeni öğretmen işaretliyor. Bak doğru mu?
Kulak.
Evet, kontrol edin.
Evet.
Yapmışsanız doğru yapmışsınız.
Evet, kulakta var.
Yapmayacağım.
Kontrol ettiniz mi?
Öğretmenim ben bitirdim.
Tamam kızım.
Öğretmenim ben de bitirdim.
Öğretmenim
Öğretmenim ben bitirdim.
Ben ise çoktan bitirdim.
Öğretmenim bitirdim.
Tamam, çok güzel. Ben de aferin.
Tamam ben biraz öğretmen.
Öğretmenim bitirdim.
Sibel aferin.
Öğretmenim bitirdim.
Utku aferin. Mert Ali aferin.
Öğretmenim bitirdim.
Göstereceğim.
Bitirdim.
Aldım göstereceğim. Şöyle bitirdim.
Öğretmenim bitirdim.
Evet.
Bitirdim öğretmenim. Öğretmenim bitirdim.
Nereye bitirdim?
Öğretmenim.
E ben de o sayfayı bitirdim.
Ara verin. Tamam mı?
Toplam.
Berat tamam.